Gaziantep baklavasıyla meşhur deniyor ama şu anda tatlıcılarımız artık inovasyon yaparak kendi alanlarında her gün neredeyse yeni ürünler çıkarıyorlar. O baklavanın lezzetine yeni lezzetler katıyorlar. Gerek şekil itibariyle, gerek kullandıkları malzeme itibariyle. Şöbiyet de bunlardan bir tanesi. Şöbiyet baktığın zaman böyle bir muska şeklinde üçgen bir yapısı var. Baklavadan farklı olarak içerisinde kaymak var. Tam ortasına yerleştirilmiş bir kaymak var. Yine içerisinde fıstığı var. Yine yufka olarak baktığın zaman baklavayla aynı malzemeler kullanılmış olmasına rağmen ama tat olarak bambaşka dünyalara götürüyor sizi. O kaymakla fıstığın tadın buluşması size ayrı bir damak zevki veriyor. Mutlaka tatmak lazım diyorum.
Şöbiyet de baklavanın bir değişik teyzesi oğlu mu desem, amcası oğlu mu desem ama lezzet denizi. Kaymakla fıstığın en uyumlu, en uhrevi birleştiği nokta. Bizde hep yokluk dönemi mutfağı var. Tabii baklava artık yokluk döneminin ürünü değil. Baklavanın kenarında artan hamurlardan da şöbiyet yapılmış. Gaziantep lezzetine, damağına düşkün bir şehir. Damağına da düşkün olunca acaba bunu ne yapsam, bundan da bu yapsam olur mu diyerek her gün bir yeni inovasyon yapıyor. Bu şehir zanaatkarın sanatçıya dönüştüğü şehir. Gaziantep. Bakmayın siz, bizim ustalarımız ustadır ama hem zanaatkardır hem sanatkardır. Sanatçıdır. İçinden gelir. Bir baklavayı yaparken sabah 5'te kalkıyor hepsi. Çıraklıktan yetişmeyen çocuktan da baklavacı olmuyor.
Şunu kabul edelim ki Gaziantep'teki baklava ustalarımız çok güzel inovasyonlar yapıyorlar. Şimdi en son inovasyonumuz midye. Bu 6 yıl önce yoktu. Son 4-5 yıldan beri olmaya başladı. O da yine şöbiyetin türevi, içerisinde kaymak var. Yine boz içimiz var. Yine de ince baktığımızda hamura diğer tarafı gözüken hamurumuz var. Yani baklavacılarımız inovasyondan vazgeçmiyor ustalarımız.
Baklava ile şöbiyette kullanılan malzemeler aynı malzemeler. Fakat miktarları değişik. Mesela şöbiyette daha belirgin bir kaymak vardır. Fıstığı belirgin, hamuru biraz daha az şöbiyetin. Pişme süreleri değişik. Baklavayla verilen şerbetin kaynama dereceleri değişik. Bunlar hep lezzet farklarını yaratan şeyler. Aynı malzemeler olmasına rağmen Değişik lezzetleri var. Şöbiyette sert buğdaydan yapılmış hamur çok ince şekilde açılıyor. Belli miktarda kesiliyor böyle kare kare. Onlar 7-8 kat üst üste hamur üst üste konuyor ve kare kare kesiliyor. Sonra arasına kaymak konuyor. Kaymağın üstüne fıstık konuyor. Ondan sonra bohça gibi böyle katlıyorsunuz. Yani seyretmesi bile bir keyif yani sadece yemesi değil. Bak şöbiyetin yapımını seyretmek bile keyif verir insana.
Gaziantep şöbiyeti baklavadan sonra en çok bilinen tatlımızdır. Bu tatlımızın baklavadan farkı daha çok kaymaklı ve daha bol fıstıklı, tabii şeklen de farkının olmasıdır.
Şimdi Gaziantep'te satılan bütün baklavalar Antep baklavası diye satılıyor. Yani müşteride öyle bir anlayış var. Aslında coğrafi işaretler daha sıkı kriterlere sahip. Coğrafi işaret ne demek? İşte şu kalitede malzeme kullanılmıştır, açılan hamurun niteliği şudur. Bu spekler daha dar. Müşteriye bunu ifade edebilmemiz lazım. Yani bu coğrafi işaretin bir farklılık olduğunu daha iyi anlatmamız lazım. Bu konuda hem baklavacılar olarak bizlere hem de şehrin idarecilerine biraz görev düşüyor diye düşünüyorum.
Gaziantep işçilikten kaçmaz, emekten kaçmaz. İki, malzemeden kaçmaz. Şimdi fıstığın belki 10 çeşit, 15 çeşit fıstık var. Ama fıstığın en iyisi bizim boz iç fıstık dediğimiz dışı beyaz olan ama içi çok küçük çıkar ama yemyeşil çıkar. Baktığın zaman tam fıstık yeşili dediğimiz o yeşil sadece o küçük fıstıkta var. Tabi onun fiyatı da pahalı. Onun için herkes bunu kullanmak istemezler. Ama onun lezzeti de bambaşkadır. Gaziantep'te baklavalarda boz iç fıstık dediğimiz içi yemyeşil olan o küçük fıstık kullanılır. Bundan dolayı kalite artar. Yağ olarak baktığın zaman yine sade yağ dediğimiz en kaliteli yağ kullanılır. Herhangi bir yağ o baklavanın içerisine girmez. Tabii bunun işçiliği, verilen malzemelerin kıvamı çok önemli. İşte ustalarımız da bu konuda gerçekten çok mahir. Hepsi bir araya gelince bu güzel baklava, bu güzel şöbiyet ortaya çıkıyor.
Özellikle bu ürünü tanıtım konusunda daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Bu ürünün coğrafi işaretli bir ürün olduğu, Gaziantep'e has bir ürün olduğu ve üretim inceliklerini aslında yiyen tüketicilere göstermek, bunları bilinçlendirmek. Çünkü çok da emekli bir ürün. Dışarıdan gelen insanların bu ürünü daha iyi tanıması için işte bazen mesela Müsait de oluyoruz, üretimimizi gezdiriyoruz. İnsanlar çok şaşırıyor ve çok aşamalı bir ürün olduğunu, çok zahmetli bir ürün olduğunu fark ediyor. Aslında bunları herkese anlatmak bu ürünün değerini göstermek açısından daha iyi olacaktır. Ürünü daha iyi tanıtabilmek, coğrafi işaretli bir ürün olduğunu ve bunun önemli bir kıstası olduğunu anlatabilmek iyi olacaktır bizim için.
Şöbiyet bizim çocukluğumuzda vardı. Tezgaha konmazdı. Bizim o zaman arasında bir dükkanımız var idi. Böyle müşteriler gelir, o zaman babama derler ki ya bizim dışarıdan çok ağır bir misafirimiz gelecek. Belli ki kıymetli. Acık bize değişik bir şey yapar mısın Cevat Usta derlerdi. Babam da onlara şöbiyet yaptırırdı. Yani benim çocukluğumdan beri var şöbiyet. Ama satışa sunulmaz idi. Daha sonra 1974 yılında babam ikinci dükkanını açtı. Orayı biraz canlandırmak için şöbiyeti tezgaha koyduk. Ve şöbiyet çok beğenildi. İnsanlar o zaman şöbiyeti tam olarak da bilemez. Kimisi şaben der, kimisi şöhben der. Çok bazıları der ki ya yeni bir şey çıkmış, hele onu bir tadalım der. Çok beğenildi. Sonra piyasaya sunuldu. İlk defa bizim dükkanımızda sunuldu 1974 senesinde ve yaygınlaştı. Şu anda da bizim sektörümüzde vazgeçilmez lezzetlerden bir tanesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.